Ne istiyorsunuz oğlum siz bu milletten? Nedir ulan sizin derdiniz? Ulan Hrant Dink öldürülür, Ermeni olur çıkarsınız karşımıza. Yunanistan'da orman yangını olur, Yunan olur karşımıza çıkarsınız. Ulan birisi homolara laf söyler, homolarla omuz omuza yürüp homoyuz diye çıkarsınız karşımıza. Nedir ulan sizin derdiniz? Her kılıfa giriyorsunuz, her kılığa giriyorsunuz. Ulan bir Müslüman olamadınız be. Şimdi de Türklük tutturmuşsunuz. Türklüğü sizden mi öğreneceğiz oğlum biz? He? Türklük milletin kafasına zorla şapka giydirmek değildir. Türklük Lozan'da gidip Türk'ün bütün mukaddesatından vazgeçmek değildir. Türklük bu milleti götürüp batıya köle etmek değildir. Türklük bu milleti zorla batılılaştırmak değildir. Türk'üm doğruyum demekle Türk olunmaz. Türklük ilahi kelimetullah'tır. Türklük gidip Viyana'nın önlerinde la ilahe illallah demektir. Türklük Allah'ın ismi celilini üç kıtaya taşımaktır. Sizden mi öğreneceğiz lan biz Türklüğü? Siz kim, Türklük kim lan? Senden mi öğreneceğim ben Türklüğü? Ne yaptın bugüne kadar Türklük için? Bu vatan için ne yaptınız lan? Kim karşıysa bu vatana, bu vatana kim operasyon çekiyorsa onun yanında duranlar sizlersiniz. Namussuz şerefsizler ya. Türklükmüş. Türk'e kurban olun oğlum siz. Türk'e kurban olun. Türklüğe kurban olun. Türklük sizin zannettiğiniz gibi bir şey değil. Kuru kuruya ırkçılıkla öyle olmuyor işte. Zenci Musa'yı okuyun. Sudanlı zenci alayınızdan daha Türk. Türklükmüş. Fethullah Gülen de Türk. Türklük ruh meselesidir, ırk meselesi değil.